Evet, sözcük türlerinden zarflar, zarfın diğer adı nedir? Belirteçtir. Eylemleri, eylemsileri, sıfatları ve kendi türünden sözcükleri çeşitli yönlerden belirten sözcüklere zarf yani belirteç denir. Zarflar şu şekilde gruplandırılır. Bir, durum hal zarfı, iki, zaman zarfı, üç, yer yön zarfı, dört, azlık çokluk zarfı ve beş, soru zarfı. Zarfların özellikleri nelerdir? Tek başlarına iken sıfatlar gibi isimden başka bir şey değildir. Zarf oldukları ancak cümlede belli olur. Cümlede genellikle zarflar zarf tümleci olarak kullanılır. Zarfların birçoğu sıfat ya da isim olarak da kullanılabildiği için sıfatların ve zarfların tanımı ve özellikleri iyi bilinmelidir. Sıfat isimden önce gelerek onu niteler veya belirtir ama zarf isimden önce gelmez. Evet, sıfat yani bir kelimenin sıfat olabilmesi için o kelimeden sonra bir ismin gelmesi gerekiyor. Güzel kız dediğimde güzel kelimesinin sıfat olabilmesi için kendisinden sonra gelen en az bir ismi nitelemesi gerekiyor. Kız dediğimde, güzel kız dediğimde güzel kelimesi ne oluyor? Sıfat oluyor. Ama zarfın böyle bir özelliği yok. Zarf eylemleri yani fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi türünden olan zarfları niteleyen sözcük türüdür. İleriki sayfalarda daha iyi öğreneceğiz. Evet, zarf çeşitlerinden birincisi durum zarfı. Yani hal zarfı. Eylemleri ve eylemsileri durum yönünden belirten sözcüklere durum zarfı denir. Eyleme ve eylemsiye yani fiilimsiye sorulan nasıl sorusunun cevabı durum zarfıdır. Hani geçen ders söylemiştim Ceyda'cığım, sen yoktun ama isme, bir isme, en az bir isme nasıl sorusunu sorduğunda her zaman niteleme sıfatını bulursun. Bir fiile ya da fiilimsiye nasıl sorusunu sorarsan her zaman durum zarfını bulursun. Hızlı konuşuyordu. Konuşmak fiilini nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl konuşuyordu? Hızlı. Durum zarfı. Ağlayarak içeri girdi. Girdi. Ne, nasıl girdi? İçeri nasıl girdi? Ağlayarak durum zarfı. Sessiz sedasız bizi terk etti. Nasıl terk etti? Sessiz sedasız durum zarfı. Seni sık sık ararım. Nasıl ararım? Sık sık durum zarfı. Mutlaka görmelisin. Nasıl? Mutlaka. Kesinlik zarfı. Yani şimdi burada nasıl dediğimizde kesinlik zarfını da bulmuş oluyoruz. Elbette kavuşursunuz. Nasıl? Ne şekilde? Elbette kesinlik zarfı. Yani kısa ve net şöyle aklımızda kalmalı. Bir fiile ya da bir fiilimsiye nasıl sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap her zaman durum zarfını verir bize.
Bir örnek daha var burada. Bir örnek daha okuyalım. Senden böyle konuşmam, konuşmamanı istemişti. Bu cümlede böyle sözcüğü konuşma eylemsisinin nasıl yapıldığını belirttiği için durum zarfıdır. Şimdi bu cümlede konuşma, konuşmamanı kelimesi nedir? Fiilimsidir. İsim fiil eki almıştır. Ne demiştik biz durum zarfının başında? Fiile ya da fiilimsiye nasıl diye sorarsak cevabımız durum zarfı olur demiştik. Konuşmamanı fiilimsisine nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevap böyle. Böyle kelimesi nedir? Durum zarfıdır. Çok sessiz konuşuyorsun. Konuşmak fiiline soruyorum. Nasıl konuşuyorsun? Sessiz. Nedir? Durum zarfı. Yer yön belirteci, yani yer yön zarfı. Eylemleri ve eylemsileri <clears throat> yer ve yön ilgisiyle tamamlayan sözcük türüne yer yön belirteci denir. Eyleme, eylemsiye sorulan ve ek almadan nereye, nere sorusunun cevabı olan sözcüklerimiz aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri. Ek almazlar yer yön zarfları. Eğer yer yön zarfları ek alırsa zarf olmaktan çıkarlar ve isim olurlar. Bazen ek almadıkları durumlarda sıfat da olabilirler. Yön zarfı denilmesi daha uygundur. Mesela içeri gir. Gir fiiline soruyorum. Nereye gir? Nereye gir? İçeri. Yer yön zarfı. İçeriye gir dediğim zaman gir fiiline yine soruyorum. Nereye gir? İçeriye. Yer yön bildiren içeri kelimesi çekim eki aldığı için zarf olmaktan çıkmıştır. Yani içeriye kelimesi zarf değil, isimdir. Beri gel oğlan, beri gel. Gel fiillerine soruyorum. Nereye gel? Beri. Nereye gel? Beri. Fiile, fiilimsiye sorulan nereye ve nere sorularının cevabı yer yön zarfını veriyordu. O zaman bu cümlede beri kelimeleri yer yön zarfıdır. Ama beriye gel deseydim, gel fiiline yine aynı soruyu soruyorum. Nereye gel? Beriye. Yer yön bildiren beri kelimesi bu örnekte çekim eki aldığı için zarf olmaktan çıkarak isimleşiyor. Anlaşıldı mı? Yer yön bildiren kelimeler zarf olarak kullanıldıklarında hiçbir ek almazlar. Eğer yer yön bildiren kelimeler ek alırlarsa ya sıfat olurlar ya isim olurlar. Yer yön zarfını nasıl buluyorduk? Fiil ya da fiilimsiye sorulan nereye sorusu ile buluyorduk. Çocuklar yukarı çıktı. Çıktı fiiline soruyorum. Nereye çıktı? Yukarı. Yer yön zarfı. Çocuklar yukarı kata çıktı. Bu sefer bu cümlede yer yön bildiren yukarı kelimesi kendisinden sonra gelen kat ismini nitelediği için sıfat olmuştur. Mesela ileri ülkeler daha demokratiktir cümlesinde. Ülkeler isim. Hangi ülkeler? İleri. Nedir? Sıfattır. İlerisi çok güzel dediğimde ise İlerisi kelimesi herhangi bir isim nitelememiş, çekim eki almış. Dolayısıyla zarf olamaz. Herhangi bir isim nitelemediği için de sıfat olamaz. Nedir? İsimdir. Tamam mı? Anlaşılmayan yerlerde durdurabilirsin. Zaman belirteci. Eylemleri ve eylemsileri zaman yönünden belirten sözcük türüne zaman zarfı denir. Fiile ve fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun cevabı zaman zarfıdır. Dün, bugün, yarın, şimdi, gece, gündüz, güpegündüz, gündüz gözüne, cuma günü, akşamleyin, iki saat, on dakika, gene, daha, hala, henüz, hemen, geceleri, önceden, ayda bir gibi örnekler zaman zarfına örnek olarak verilebilir. Yalnız burada bir püf nokta var. Fiile ve fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun cevabı olmalı bu kelimeler. Eğer bu zaman bildiren kelimeler fiile ve fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun cevabı olmazsa zaman zarfı olmaz. Örneklerde göreceğiz. Halam yarın Samsun'a uçacakmış. Hemen zarfı bulabilmek için cümledeki fiile yahut fiilimsiye soru sormam lazım. Uçmak fiiline soruyorum. Ne zaman uçacakmış? Cevap ne? Yarın. Nedir yarın? Zaman zarfı. Az önce gitmişti. Gitmişti fiiline soruyorum. Ne zaman gitmişti? Az önce zaman zarfı. Sonra uğrarsınız. Uğramak fiiline soruyorum. Ne zaman uğrarsınız? Sonra zaman zarfı. Henüz işimiz bitmedi. Bitmedi fiiline soruyorum. Ne zaman bitmedi? Henüz. Yani şimdi. Zaman zarfı. Bayramda İzmir'e gidecek. Gitmek fiiline soruyorum. Ne zaman gidecek? Bayramda. Zaman zarfı. İlkin konferansa katılacak. Ne zaman katılacak? İlkin. Zaman bildiriyor. Nedir? Zaman zarfı. Zaman bildiren kelimelerin zaman zarfı olabilmeleri için fiile ve fiilimsiye sorulan nere, ne zaman sorusunun yanıtı olmaları gerekiyor. Mesela bir örnek veriyorum. Düşüneyim. Düşüneyim bir. Akşamlar akşamlar gelmeyin üstüme cümlesinde zaman bildiren akşamlar akşamlar kelimesi zaman zarfı mıdır? Bir tahlil edelim. Şimdi akşamlar akşamlar gelmeyin üstüme. Bu bir devrik cümle. Gelmeyin yüklem ve fiil. Gelme, gelmeyin fiiline soruyorum. Ne zaman gelmeyin? Cevap var mı? Yok. Akşamlar akşamlar gelmeyin üstüme cümlesinde gelmeyin fiiline ne zaman sorusunu soruyorum. Ne zaman gelmeyin? Bak yok, cevap yok. Cümle içerisinde zaman bildiren akşamlar akşamlar kelimesi zaman zarfı değil. Neden? Çünkü o cümlenin fiiline ben ne zaman diye soru sordum. Cevap olarak akşamlar kelimesini almadım. O zaman bu cümlede zaman bildiren bu kelimeler isimdir. Tamam mı?
Bu detayı unutmuyoruz. Yer yön zarfı, yer yön zarfı konusunda yer yön zarfları ek almazlar. Bunu unutmuyoruz. Alırlarsa isim ya da sıfat olurlar. Zaman zarfı konusunda ise şunu unutmuyoruz. Zaman bildiren sözcüklerin fiile ya da fiilimsiye sorulan ne zaman soru, sorusunun cevabı olması gerekiyor. Bu iki notu kesinlikle unutmuyoruz. Cümlede zaman anlamı taşıyan her sözcük zarf görevinde olmayabilir. Biraz önce açıkladım. Eğer kelime ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zarftır, yani belirteçtir. Vermiyorsa belirteç, yani zarf değildir. Biraz önce açıkladım dediğim gibi. Bu akşam akşamı seyredeyim bakışlarında. Seyredeyim yüklem. Ne zaman seyredeyim? Bu akşam zaman zarfı. Ama altı çizili olan akşamı kelimesi zaman zarfı değil, isimdir. Çünkü fiile sorulan ne zaman sorusunun cevabı olmadı. İkinci örneğe bakalım. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Göreyim, görüneyim, fiil, yüklem. Fiile soruyorum, ilk fiile soruyorum. Ne zaman göreyim? Yok. Değil mi? Cevap yok. O zaman sabahı kelimesi nedir? Zarf değil, isimdir. Burada sabah geç olur. Ne zaman geç olur? Ne zaman geç olur? Kim geç olur dediğimde sabah olur. Sabah kelimesi cevap olur. Kim geç olur? Sabah. Doğru. Ama ben fiili soruyorum. Ne zaman geç olur? Bak cevap yok. Demek ki son üçüncü cümlede de zaman bildiren sabah kelimesi fiile sorulan ne zaman sorusunun cevabı olmadığı için zarf değil, isimdir. Bu ayrıntı çok önemli, unutmayın. Evet. Da, de, dan, den durum ekleri bazen eklendiği bir sözcüğe zaman anlamı katar ve o sözcüğü zarf yapar. Tabii bulunma hal eki olan da, de ve ayrılma hal eki olan dan, den bazen yapım eki görevinde kullanıldığı gibi bazen de eklendiği kelimeye zaman anlamı katar ve dolayısıyla zarf olur. Yani zarf tümleci olur. Sonbaharda havalar nasıl olur? Ne zaman nasıl olur? Sonbaharda zaman zarfı, zarf tümleci. Hazırlıklara akşamdan başlamalıyız. Başlamalıyız fiiline soruyorum. Ne zaman başlamalıyız? Akşamdan, zaman zarfı, yani zarf tümleci. Sabahtan beri onu bekliyoruz. Bekliyoruz fiiline soruyorum. Ne zamandan beri bekliyoruz? Sabahtan beri zaman zarfı, yani zarf tümleci. Azlık çokluk yani miktar zarfı. Eylemleri eylemsileri yani fiilleri fiilimsileri, sıfatları yani ön adları, adlaşmış sıfatları ve zarfları yani belirteçleri miktar yönüyle belirten sözcük türüne azlık çokluk zarf deriz. Azlık çokluk zarfını bulmak için ilgili sözcüğe yani fiile yahut fiilimsiye genellikle ne kadar sorusunu sorarız.
Sorduğumuz bu ne kadar sorusunun cevabı bize azlık çokluk zarfını verir. Az, çok, daha, fazla, pek, biraz, epey, hayli gibi kelimeler. Uyarı, isme sorulan ne kadar sorusunun cevabı olan sözcük sıfattır. Eğer bir isme ne kadar diye sorarsak aldığımız cevap sıfattır. Bunu da unutmuyoruz. Bir başka uyarımız daha var. Bir sıfatı ya da başka bir zarfı belirten zarflara derecelendirme zarfı da denir. beş dakika kadar dinlenelim. Dinlenelim fiiline soruyorum. Ne kadar dinlenelim? beş dakika kadar. Azlık çokluk zarfı. Cümleye eşitlik, yaklaşıklık anlamı katmıştır. Yemeği biraz fazlaca yemişim. Yemişim fiiline soruyorum. Ne kadar yemişim? Fazlaca, azlık çokluk zarfı. Biraz, eşitlik, fazlaca, aşırılık anlamı katmış. Düne göre azıcık iyileşmiş. İyileşmiş fiiline soruyorum. Ne kadar iyileşmiş? Azıcık. Ailenin en küçük, en küçüğü Kaan'dı cümlesinde bu cümlede en sözcüğü adlaşmış sıfat olan küçüğü sözcüğünü belirtmiştir. Bu yüzden derecelendirme zarfıdır. En derecelendirme zarfıdır. Burası pek temiz bir lokantaydı. Bu cümlede ise pek sözcüğü sıfat olan temiz sözcüğünü belirtmiştir. Şimdi lokanta isim. Nasıl lokanta? Lokanta ismini nasıl sorusunu soruyorum. Temiz niteleme sıfatı. Niteleme sıfatına soru soruyorum. Ne kadar temiz? Pek. Ben kardeşimden daha hızlı koşuyorum. Bu cümlede daha sözcüğü zarf olan hızlı sözcüğünü belirtmiştir. Koşuyorum fiil. Fiile nasıl sorusunu sorduğumuzda her zaman durum zarfını buluruz. Nasıl koşuyorum? Hızlı. Durum zarfı. Durum zarfına soru soruyorum. Ne kadar hızlı? Daha. Şimdi burası pek temiz bir lokantaydı cümlesinde pek zarfının görevi sıfatı nitelemek. Ben kardeşimden daha hızlı koşuyorum cümlesinde daha zarfının görevi kendi türünden olan zarfı yani hızlı zarfını nitelemek olmuş. Sorularda şöyle sorabilir mesela. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde zarf farklı bir görevde kullanılmıştır der. A, B, C, D seçeneklerinde zarf sıfatı niteler. E seçeneğinde ise zarf gider kendi türünden olan bir zarfı niteler. O yüzden zarfın sıfatı mı nitelediğini, zarfı mı nitelediğini ya da fiili mi, fiilimsiyi mi nitelediğini iyi kavramak gerekiyor. En ve daha sözcükleri sıfatı, adlaşmış sıfatı ve belirteci üstünlük yönüyle belirtir. Bu durumlarda bu sözcükler üstünlük zarfı yani üstünlük belirteci olarak adlandırılır. Sınıfın en çalışkan öğrencisidir cümlesinde Öğrencisidir. Öğrenci isim. Nasıl öğrenci? Çalışkan sıfat. Ne kadar çalışkan? En. Nedir burada? Üstünlük zarfı. Bu cümlede zarf, en üstünlük zarfının işlevi yani görevi nedir? Sıfatı nitelemektir. Çünkü bu cümlede zarf sıfatı nitelemiştir. Çok uzun konuştu cümlesinde. Konuşmak fiiline soruyorum. Nasıl konuştu? Uzun. Hal zarfı. Hal zarfına soruyorum. Ne kadar uzun? Çok. Bu cümlede çok zarfı uzun zarfını nitelemiştir. O daha hızlı yürüyor. Yürümek fiiline soruyorum. Nasıl yürüyor? Hızlı. Hal zarfı. Hal zarfına soruyorum. Ne kadar hızlı? Daha. Nedir? Üstünlük zarfı. Üçüncü örnekte ise daha üstünlük zarfının görevi durum zarfını nitelemektir. Birinci örnekte en zarfı zarfı nitelemiş. İkinci örnekte çok zarfı yine zarfı nitelemiş. Üçüncü örnekte daha zarfı yine zarfı nitelemiştir. Soru zarfı, eylemleri soru yoluyla belirten sözcük türüne soru zarfı denir. Ne zaman, ne kadar, nasıl, niçin, neden, ne diye, ne, ne biçim, nice, nedenle. Ne soru sözcüğü cümlede niçin anlamında ise soru zarfı, hangi anlamında ise soru sıfatı, bu anlamlarda olmadığı durumlarda lerler eki alabiliyorsa soru zamiridir. Bu uyarıyı mutlaka not almalısınız. Ne sorusu, ne kelimesi cümlede niçin anlamında ise soru zarfıdır. Ne sözcüğü cümlede hangi anlamında ise soru sıfatıdır. Ne sözcüğü cümlede bu anlamların dışında ise ve lerler ekini alabiliyorsa soru zamiridir. Akşam eve kaçta gelirsin? Nedir bu? Sence? Ceyda'cığım, akşam eve kaçta gelirsin?
Soru hocam.
Evet. O nasıl konuşuyor öyle? Nasıl? Evet. Zaten direkt soru zarfı. Siz ne biçim konuşuyorsunuz?
Evet.
Ne biçim? Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ne kadar? Niçin bunları bana veriyorsun? Niçin zaten direkt soru zarfı. Bu saatte ne gezip duruyorsunuz? Bak bu cümlede ne sözcüğü niçin anlamında kullanıldığı için soru zarfıdır. İşleri ne zaman bitireceksiniz? Cümlesinde ne zaman nedir? Soru zarfıdır. Soru zarflarını, soru sıfatlarını ve soru zamirlerini karıştırmayalım.
Bu soruyu nasıl çözdün cümlesinde nasıl soru zarfı. Siz nasıl bir ev aldınız cümlesinde cümleyi soru yapan nasıl kelimesi ev ismini nitelediği için soru sıfatıdır. Baban ne iş yapıyor cümlesinde ne sözcüğü hangi anlamında kullanıldığı için ve iş ismini nitelediği için soru sıfatı. Kantinden ne aldın cümlesinde ne sözcüğü ler lar ekini alabildiği için soru zamiri. Ne konuşup duruyorsun burada cümlesinde ne soru bildiren kelime niçin anlamında kullanıldığı için soru zarfı. Bana İstanbul'dan ne aldın cümlesinde soru anlamı veren ne kelimesi ler lar ekini alabildiği için soru zamiri. Ödemeyi ne gün yapacaksın cümlesinde soru anlamı katan, cümleye soru anlamı katan ne sözcüğü hangi anlamında olduğu için soru sıfatı. Bu kadın ne ağlıyor cümlesinde soru anlamı taşıyan ne sözcüğü niçin anlamında olduğu için soru zarfıdır. Bunu mutlaka not alıyoruz. Ne soru sözcüğü niçin anlamında ise her zaman soru zarfı, hangi anlamında ise soru sıfatı, hangi anlamında kullanılırsa soru sıfatı, ne sözcüğü lerler ekini alabiliyorsa cümlede o zaman soru zamiridir. Sakın unutmuyoruz. Evet, aşağıdaki cümlelerde yer alan zarfların altını çizip zarfın türünü karşısındaki kutuya yazınız. Evet, birinci cümleyi okuyup cevaplamanı rica ediyorum Ceyda.
Hocam güzel mi?
Evet, güzel kelimeleri. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Çok güzel. Güzel. Şimdi gören nedir? Fiilimsidir. Fiilimsiye soru soruyorum. Nasıl gören? Güzel. Durum zarfı. Düşünür fiiline soruyorum. Nasıl düşünür? Güzel. Yine durum zarfı. Güzel düşünen, düşünendeki en sıfat fiili fiilimsi yani düşünen kelimesi. Fiilimsiye nasıl diye soruyorum. Yine güzel. Nedir? Durum zarfı. Güzel. İkinci örneği oku bakalım.
Yatmadan önce.
Yatmadan önce dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Unutmayın fiiline soruyorum. Ne zaman unutmayın? Yatmadan önce. Hangi zarftır peki?
Ne zaman dediğine göre zarf.
Evet, zaman zarfı. Ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için zaman zarfı.
Ne zaman?
Çok güzel. Evet, öbürünü okuyalım, öbür soruyu. Bu konuyu sana nasıl anlatacağım bilmiyorum.
Nasıl?
Nasıl anlatacağım? Evet, soru zarfı. Nasıl? Doğru. Peki Ceyda'cığım birazcık konu dışı soracağım. Peki bu kelimesinin türü nedir? Bu sözcüğünün türü nedir?
Zamir mi?
Hayır. Bu konuyu diyor. Bu konuyu. Konu isim.
Hangi konuyu?
Konu isim. İsme soru soracağız. Hangi konu? Bu. İşaret sıfatı. İsme soru sorarsak her zaman sıfatı buluruz, değil mi? Peki sana kelimesinin türü nedir?
Kişi.
Kişi zamiri. Güzel. Dördüncü örneği okuyalım. O virgül insanlarla konuşmayı pek sevmediği için gelmedi. Evet.
Pek sevmediği için.
Pek kelimesi değil mi? Azlık çokluk zarfı.
Hı.
Sevmediği için, ne kadar sevmediği için pek. Azlık çokluk bildiriyor. Sevmediği kelimesi fiilimsidir. Fiilimsiye ne kadar diye soru sorduk. Pek dedi, azlık çokluk zarfı. Güzel canım. Beşincisini okuyalım. Bu sorunu seninle mutlaka çözmeliyiz.
Bu mu?
Bu kelimesi bu cümlede sıfattır. Bu sorunu, sorun isim, hangi sorun bu? İşaret sıfatıdır bu kelimesi. Seninle kelimesi kişi zamiridir. Zarf nerede bu cümlede? Nasıl çözmeliyiz? Ne şekilde çözmeliyiz? Mutlaka. Kesinlik zarfı. Değil mi?
Evet.
Altıncı örnek, Cumhuriyet Bayramı tüm ülkede coşkuyla kutlanıyor. Cümlesindeki zarfı bulur musun?
Nasıl?
Efendim canım?
Coşkuyla nasıl kutlanıyor?
Evet. Aferin. Kutlanıyor fiiline sorarsın. Nasıl kutlanıyor? Fiile fiilimsiye nasıl sorusunu sorduğumda her zaman durum yani hal zarfını bulurum. Kutlanıyor fiiline soruyorum. Nasıl kutlanıyor? Coşkuyla durum yani hal zarfı. Güzel. Yedinci örneğimizi okuyalım. Üniversite üçüncü sınıfa geçince İngiltere'ye seminere gideceğiz. Cümlesindeki zarfı bulalım.
Ne zaman diye mi soracağız, nereye diye mi soracağız bu bilemedim.
Sence, sence okuduğunda ne, hangi soruyu soracağız? Gideceğiz fiiline sor bakalım.
Ne zaman?
Ne zaman? Doğru. Üniversite üçüncü sınıfa geçince nedir? Zaman zarfı. Daha güzel günler görmemiz yakındır.
Cümledeki fiile yahut fiilimsiye soru sorman lazım. Zarfı bulman için.
Ne yakındır diye mi sormamız gerekiyor?
Şimdi ne yakındır? Şimdi yakındır isim. Fiil değil ki bir tane. Yakın.
Ne görmemiz yakındır?
Şimdi bu cümlede görmemiz kelimesi fiilimsi. Fiilimsiye soru soracaksın demek ki. Daha güzel günler görmemiz. Yani evet, fiilimsiye soru soracağız. Artık daha güzel günler. Şimdi burada gün de isimdir. Gün, gün ismine soru soracağız. Nasıl gün? Güzel. Niteleme sıfatı. Niteleme sıfatına soru soracağız. Ne kadar güzel? Daha. Nedir? Derecelendirme zarfı değil mi? Bu cümlede daha zarfı güzel sıfatını nitelemiştir.
Evet.
Evet, bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz eylemin nasıl gerçekleştiğini bildirmektedir? Bu soru bizden durum zarfını bulmamızı istiyor. Çünkü fiilin nasıl gerçekleştiğini bildiren bir kelimeyi bulmak için fiile nasıl sorusunu soruyoruz ve neyi buluyoruz? Durum zarfını buluyoruz.
Denizli mi hocam?
Evet, aferin Denizli. Genleriyle oynanmış tohumların kullanımı hızla yaygınlaşıyor. Yaygınlaşmak fiiline nasıl yaygınlaşıyor diye soruyoruz. Cevabımız hızla nedir? Durum yani hal zarfıdır. Evet, bağlaç konusuna geldik şimdi Ceyda'cığım. Süremiz ee, çok azaldı. İstersen on dakika bir teneffüs yapalım. on dokuz otuzda ikinci dersimize başlayalım, tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam Ceyda'cığım, on dokuz otuzda görüşürüz o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.